Aselsan başlatmış olduğu tepkisel hareketi yakın hedef bölgemiz olan yüz otuz beş bölgesi üzerinde haftayı tamamlayarak bir sonraki hedef bölgemiz olan yüz kırk bölgesine yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürüyor. yüz kırk bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra bir sonraki hedef bölgesi olan yüz elli bölgesine yükselişleri devam ettirme ihtimalini de sürdürebilir gözüküyor. Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında öncelikle ara destek bölgesi yüz otuz ve yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz yirmi yedi bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet bu bölgeler altına geçiş oluşursa bir sonraki ara destek ve önemli destek bölgesi olan yüz yirmi üç bölgesi aşağıya devam eden geri çekilme güç kazanma durumunun stop bölgemiz olan şablon bölgemizin alt destek noktası yüz on sekiz kırk beşe kadar devam edip etmeyeceğini belirleyecek en önemli destek bölgesi. Yani yüz yirmi üç bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürerek yüz elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir. Kesin stop bölgemiz olan yüz on sekiz kırk beş bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilmenin kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz beş bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşma ihtimalini oluşturacağı bir güç kazanma durumunu oluşturabilir. yüz on sekiz kırk beş bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ereğli yirmi bir on beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağladıktan sonra tepkisel hareketi başlatarak bir önceki stop bölgesi olan yirmi bir seksen beş üzerine çıkış sağlamış ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağladığından dolayı şablon bölgemizin üst noktası yirmi üç elli ve yakın hedef bölgemiz olan yirmi beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltmış oldu. yirmi üç elli üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak bir önceki stop bölgemiz yirmi bir seksen beşi takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet yirmi bir seksen beş bölgesi altına tekrar geçişler oluşursa bir sonraki destek bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz yirmi bir on beş bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisel hareketten dolayı bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Garanti Bankası bir önceki yapmış olduğu dip bölgeyi kesin stop bölgesi olarak belirlemiştik. yüz bir elli bu bölge altına geçiş yapsa da altında kapanışlar oluşmadığı için tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Fakat bu bölge altındaki kapanışlardan sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan doksan yedi yetmiş beş bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölge altında kapanışlar oluştuktan sonra geri çekilmenin kanal desteği olan seksen yedi bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz sekiz ve yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz yüz on bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan yüz on iki elli bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareketi oluşturabilir. yüz on iki elli üzerinde kapanışlar oluşursa kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz yirmi elliyi yakın hedef bölgesi olarak belirledik. Bu bölgeye kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerinde kapanışlar oluşursa stop olduğu bölge olan yüz otuz bölgesine kadar devam edeceği bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Fakat bunun için öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz on bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. yüz on bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumlarının derinleşme ihtimali sürebilir.
Kardemir'de belirlediğimiz yirmi dört yirmi beş bölgesindeki kesin stop bölgesi altına geçişler oluştursa da haftayı o bölge üzerinde kapatmayı sağlamış. Fakat yirmi beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde direnç konumuna geçmiş. yirmi beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yapacağı yükselişleri tepkisel hareketlerle ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi altı yetmiş beş bölgesine kadar devam ettirebilir. Şayet yirmi altı yetmiş beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşturup kapanışlar sağlanırsa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan yirmi yedi elli bölgesini test edebilir. Bu bölge üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra kanal bölgemizin üst noktası olan otuz iki elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimaline doğru giden bir süreci başlatma durumu oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz yirmi beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaştırsa kısada yapmış olduğu dip bölge ve ara destek bölgesi olan yirmi üç altmış bölgesi en önemli destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali devam ederek şablon bölgemizin alt destek noktası olan yirmi bir otuz bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı yirmi üç altmış bölgesi altında kapanışlardan sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Petkim kısa tepkisel hareketlerle yatay bir süreçte haftayı tamamlamış ve ara direnç bölgesi şu an için çalışıyor on altı seksen. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on sekiz bölgesindeki önemli direnç bölgesine kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. on sekiz bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan on dokuz elli ve yakın hedef bölgemiz olan yirmi bölgesini test edebilir ve bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan yirmi iki elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. on sekiz bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan on beş bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz on dört yetmiş bölgelerini en önemli destek noktaları olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan on dört otuz bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan on bir bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.
Türk Hava Yolları kısa tepkisi hareketler oluştursa da yakın hedef bölgemiz olan üç yüz yirmi beş bölgesini test etmiş fakat üzerine çıkış sağlayamadığı için daha yukarıya yükselişleri devam ettiremediği için bu bölgede güç kazanma durumunu sürdürüyor. Yarı yarıya stop bölgemiz olan üç yüz beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve bir sonraki yapacağı tepkisi hareketlerde üç yüz yirmi beş üzerinde kapanışları sağlayarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz otuz beş bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. üç yüz otuz beş bölgesi üzerinde kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan üç yüz elli bölgesine ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla da kanal bölgemizin üst noktası olan üç yüz doksan bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini üç yüz yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz olan üç yüz beş bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Şayet bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan iki yüz seksen yedi bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Ara destek iki yüz doksan beş, iki yüz doksan beş bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcı olacaktır. Ve iki yüz seksen yedi bölgesini mutlaka kesin stop noktası olarak takip edelim. O bölge altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin kanal desteği olan iki yüz altmış bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşturabilir. Tekfen başlatmış olduğu hızlı tepkisi hareketlerle yakın hedef bölgemiz olan yüz altmış bölgesini test ettikten sonra geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturdu ve bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettiriyor. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz elli bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgeyi test etse de üzerine çıkış sağlayamadığı için bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettiriyor. Yarı yarıya stop bölgemiz yüz yirmi sekiz on beş ve kesin stop bölgemiz yüz yirmi yetmiş beş bölgesini takip edelim. Bu bölgelere geri çekilme durumları oluştursa da altında kapanışlar oluşmadığı sürece güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Fakat yüz yirmi yetmiş beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa geri çekilmenin kanal desteği olan doksan bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. O yüzden yüz yirmi yetmiş beş bölgesi altındaki kapanışlarda stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yüz yirmi üç elli kesin stop bölgemiz, yüz yirmi altı yetmiş beş yarı yarıya stop bölgemiz. Bu ara bölge içerisinde bu haftayı yatay bir şekilde tamamlamış. Kısa tepkisi hareketler oluşturarak yirmi altı yetmiş beş bölgesi üzerindeki kapanışları gerçekleştirip bir sonraki ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz otuz bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. yüz otuz bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuğu zaman yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan yüz otuz dört ve kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan yüz kırk bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yüz otuz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Fakat yüz otuz bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden yüz yirmi üç elli bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altındaki kapanışlardan sonra stop yaparak geri çekilmenin şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz yirmi ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz on beş bölgesine kadar devam eden durumlarda lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.